Bir insan kırk gün sohbet dinlemesin, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her gün mutlaka sahabesine sohbet yapardı. Eğer bir Müslüman, kimse kusura bakmasın ama film izlerken, maç izlerken aldığı zevki sohbet dinlerken, ilim okurken almıyorsa bu sohbetlerin devam etmesi lazımdır. İmam-ı Rabbani Hazretleri Kuddise Sırruhu mektubatta yerini bulamadım. Eğer yerini bulursam burada paylaşacağım inşallah. kırk gün bir insan kırk gün sohbet dinlemesin en fazla yani o kalp diyor katılaşır. kırk gün. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her gün mutlaka sahabesine sohbet yapardı. Bir de nasıl biliyor musunuz? Yani öyle e, sahabe dinlerken böyle bizim gibi, bizim şimdi işten gelen evde yemeği düşünüyor. Yani yemek yediyse ulan çay acaba hanım koydu mu diyor. Çay içtiyse gidip yatmayı düşünüyor. Bizim kafalar yani sohbet dinlerken de sahabe-i kiram dizüstü oturur, eller böyle böyle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin tabiri caizse bir kelimesini, bir harfini, bir noktasını kaçırmamak için ben böyle sohbet dinleyen Kemal Efendi'yi gördüm. Kemal Efendi hocamız Mahmud Efendi Hazretleri'nin sohbetlerinde inanın saatlerce, abartmıyorum yani. Ben artık şimdi Yavuz Selim Camii'ye girdiğiniz zaman kürsü şöyle sol tarafta. Böyle camiye girer, sabah namazını kılar. Oradan kürsüye doğru yönelir. Mahmud Efendi Hazretleri'ni beklerdik. Herkes böyle kürsüye dönmüş şöyle şöyle sola doğru. Ben Kemal Efendi'ye döndüm yani, ona bakıyorum. İnanın yani ben takip edebildiğim kadar en az yarım saate yakın böyle baktım. Şöyle dizüstü şöyle namaz teşehhüd miktarı böyle oturmuş böyle. Hiç kımıldamıyor böyle böyle bakıyor. Böyle. Yani hocasına, şeyhine, mürşidine o sohbete saygı. Şimdi bu genel olarak sohbetlerde olması lazım. Bu yani Ahmet Efendi'nin sohbeti böyle de Mehmet Efendi'nin sohbeti böyle değil. İnsan vaaz dinlerken bu şekilde dinlemesi lazım ve sohbetsiz kalmaması lazım. Fezekkir innema ente müzekkir. Vaaz et, sen vaaz edicisin. Bugün Müslümanların yağı bitmiş, suyu bitmiş, benzini bitmiş bir araba gibi yolda kalmasının en büyük sebebi kalplerinin Allah'a, kitaba, ibadete soğumasıdır. Bunun sebebi de nedir? Sohbetten, ilimden geri kalmalarıdır. Eğer bir Müslüman, kimse kusura bakmasın ama film izlerken, maç izlerken aldığı zevki sohbet dinlerken, ilim okurken almıyorsa, el alemin maça giderken, filme giderken, boş işlere giderken duyduğu hazzı ve lezzeti sen ilimden almıyorsan o zaman demek ki bu işte bir sorun var demektir. Bizim işimiz bu olması lazım. Bizim yani sevdamız, kavgamız, davamız bu olması lazım. Allah yolunda ibadet, öğrenmek, her gün bir şey daha üzerine katmak, her gün bir şey daha üzerine katmak.